Size baba diyebilir miyim?
Tabii. Sen de bundan sonra benim bir kızım sayılırsın.
Öpeyim babacığım.
Bir yastıkta kocayın evladım, kızım seni tanıdım ya, gözüm açık gitmeyeceğim. Ey yüce Rabbim, yemedim yedirdim, içmedim içirdim, ak helal ana süt verdim oğluma. Sen yüzümü kara çıkarma ey Rabbim.
Öpeyim anacığım. Öpeyim babacığım.
Öpeyim babacığım. Öpeyim babacığım.
Çok geçer.
Şehban!
Oturun Zerol.
Anneciğim, babacığım, müsaade buyursanız sizle görüşmek istediğim bir husus var.
Buyurunuz yavrum.
Ben evleniyorum.
Bu mesut kararını bizimle paylaştığın için öyle bahtiyarım ki Şehban. Biz de senin bu konudaki fikrini dört gözle bekliyorduk.
Dediğim gibi peder bey, müsaade buyursanız elinizi öpmek boynumun borcudur.
Aa, bir dakika, bir dakika. Ben kızımla evleniyorum.
Hayır! Olamaz.
Allah.
Nasıl? Ne yapacağım? İlacımı getir.
Fesubhanallah.
Koş Arap bacı.
Beyim, beyim, ilacınız burada. Buyurun, buyurun. Kızım sen ne yapıyorsun? Kızım, kızım sen, sen bu alemin yerin dibine kimin suyuyla gideceksin? Ay, ay ne yapıyorsun sen? Beyim, beyim kendinize bir...
Saadetler dilerim, saadetlerle aynı buldum naltak.
Sen sus! Sen sus parlak çocuk! Ben bilmem miyim ben senin Cemal olduğunu? Ha! Tövbe estağfurullah.
Teessüf ederim, teessüf ederim Arap bacı. Daha bir kalfadan azar eşeğe kadar düşmedim daha.
Estağfurullah.
Asla! Asla susunuz. Bir çalgıcı parçasını asla damadım olarak görmeyeceğim Şehban. Asla.
Şehban! Çabuk odana gitme, ben seni çağırana dek aşağıya gelme. Çabuk!
Sen karışma Kalfa.
Sübhanallah kapı çalıyor. Hayırlar olsun ne biçim akşam böyle bu?
Allah'ım sen
Ay ne biçim akşam böyle bu? Beyefendi. Bir, bir baba, bir ana, bir de oğlan gelmişler ne diyeyim?
Allah Allah, kim acaba bu saatte?
Tövbe estağfurullah.
Çağır kalk, çağır gelsinler.
Buyurun, buyurun, buyurun efendim, buyurun. Hoş geldiniz.
Merhabalar Kalfa.
Hoş geldiniz beyefendi. Hoş geldiniz hemşire hanım. Hoş geldiniz oğlum.
İyi günler efendim. Belki pek ani, belki pek vakitsiz lakin evlatlarının mutluluğunu düşünen ebeveynler olarak tek bir hayırlı iş için geldik.
Ne bu rezalet? Ne Bu rezalet çalgıcı parçası. Kendi küstahlığın yetmezmiş gibi bir de ebeveynlerini mi getirdin ayağımıza?
Terbiyenizi, terbiyenizi takınız. Paranın uşağı olmamış, suyunu kazanmış da içmiş, ekmeğini bölmüş de yemiş insanlara yapılmış en adi hakarettir bu.
Fakirsin sen, fakir, fakir.
Hemen buradan gidelim, yoksa elimden büyük bir kaza çıkacak.
Yeter! Ben ebeveynlerimi sizin hakaretlerinizi işitsinler diye getirmedim.
Hadi canım abi.
Bir tomurcuk gibi yeşeren aşkımızı izdivac ile taçlandırırız şerefini. Layık oluruz ümidini taşıyordum lakin gördüğüm manzara beni hayli yıktı. Daha fazla dayanamayacağım. Elveda Şehban.
Ah, yalvarırım gitme Ekrem.
Yeter! Yeter! Yeter lan! Yeter be! Yeter be! Yeter be! Şehban benim kızım. Otur! Başlarım artık arabana da, bacısına da, kalfasına da be. yirmi beş yıl önce bu kadınla bir Avrupa seyahatinde tanıştık. Sevişerek evlenecektik. Ama o parayı görüp bu adama çark etti. Sırf bu güzel kızdan ayrı kalmamak için yirmi beş yıldan beri bu evde bacı da oldum, Arap da oldum, kalfa da oldum.
Tevfik.
Tevfik ya, Tevfikler kalırsın öyle ağzı açık ayran budalası gibi. Lakin ben kızımı alıp gideceğim ve ve mesut bir şekilde Ekrem'le evlendireceğim.
Baba, babacığım.
Kızım.
Tevfik.
Neriman!
Murat.
Şehban.
Ekrem.
Demircan, Melike,
Tarık.
Zeki.
Berra,
Melih.
Doktor.
Doktor. Dilek.
Sinan.
Aa.
Şimdi bir alkış da Angels'lara abicim. Mükemmel yapmışsınız. Süpersiniz.
Ah.
Vay be.
Mesut ve bahtiyar olun kızım.
Tam şeye bak.
Çok iyi ya.
Koltuğu kaptı diye. on sene geçti artık böyleyiz.
Süper ya.
Ay var ya hayır.
Hiç konu manyaklığı yok.
Yalnız var ya Eray.
Eray'a, Murat'a, ondan
Oh.
Ne, ya he,
Şino'ya acayip.
Var ya süpersiniz yani.
Zaten sen başrolcüsün. Sana diyecek bir şey yok.
Eray kopardın ya, yok böyle bir şey.
Performans Abi seninki de az değil ya maşallah.
Şuradaki Güzel duruyor.
Acayip olmuş ya.
Evet ya, mükemmel ya.
Sen var ya Eray acayip.